Sert kış koşullarıyla karşı karşıya Amerika. Senin bulunduğun yer New York'ta. Önce güneyde hiç kar kış yaşamayan eyaletleri vurmuştu kutup soğukları. Şimdi kuzeydoğuya doğru ilerledi. Tehlikeli boyutlarda olduğu uyarısında bulunuyor yetkililer. Zira şiddetli rüzgarlarla birlikte bazı bölgelerde hissedilen sıcaklığın sıfırın altında kırk dereceye kadar düşeceği uyarısı var.
Evet.
Kutup soğuğu da böyle bir şey olsa gerek. E, orada New York'ta dondurucu soğuklar nasıl etkiliyor hayatı ve genel olarak kuzeydoğuda hava kaç derece, nasıl tedbirler alınıyor, nedir son durum?
Ee, burada da hava son derece soğuk. O yüzden böyle biraz Eskimo gibi yayına çıkmak zorunda e, kalıyorum ben de sokaktan yaptığımız bu yayında. Şu anda hissedilen sıcaklık, termometreler hissedilen sıcaklığı eksi on üç, eksi on beş derece olarak e, gösteriyor. Ancak uzmanlar özellikle yarın daha da havanın soğuyacağını belirtiyorlar. Eksi yirmi derecelere New York için e, hava sıcaklığının düşeceği belirtiliyor. Sen de söyledin, kuzeydeki belli bölgelerde ise hava sıcaklığının eksi kırk derecelere kadar ineceği tahmin ediliyor. Özellikle Maine, New Hampshire, Vermont, Massachusetts, e, Rhode Island e, ve Connecticut, e, Connecticut'ta e, hava sıcaklığının çok çok daha düşmesi bekleniyor. Yani biraz daha kuzeydeki şehirlerde ve bölgelerde hava sıcaklığı çok daha düşecek. New York eyaletinde de Buffalo'da, yani New York'un, New York şehrinde değil ama eyaletin daha kuzey bölümlerinde e, hava çok daha e, sert esecek rüzgarlarla daha da soğuyacak. Bazı bölgelerde, bazı şehirlerde e, bu saydığım e, bazı noktalarda okullar kapatıldı bugün. İş yerleri daha erken e, mesailerine ara veriyorlar. Hava aslında güneşli, yani New York'ta da şu anda görüyorsunuz aslında öğle saatlerindeyiz. Öğlen saat iki buçuk ama bu güneşli havaya rağmen esen sert rüzgar nedeniyle hava sıcaklığı şu dakika e, eksi on üç derece olarak hissediliyor. E, zaten e, yetkililer de özellikle e, rüzgara karşı, bu soğuğun etkisini arttıran rüzgara karşı uyarılarda e, bulunuyorlar. Söylediğim gibi bu gece eksi yirmilere görmesi bekleniyor New York'ta hava sıcaklığının, hissedilen hava sıcaklığının. Yarın biraz daha soğuk olacak. Pazar günü tekrar e, ısınacak. Beklentiler pazar günü New York şehri için en azından hava sıcaklığının yeniden yedi sekiz derecelere yükseleceği şeklinde. Ama şu aşamada e, zor bir hafta sonu bekliyor. Zor bir cuma, cumartesi, pazar bekliyor kuzeydeki, kuzeydoğudaki şehirleri.